Engelsiz Bahar Pikniği şenliğinde buluştular. Hatay'ın İskenderun ilçesinde faaliyet gösteren Engelliyim Engel Tanımam Derneği ve Türkiye Down Sendromlular Derneği üyeleri Belen'de düzenledikleri Engelsiz Bahar Pikniği şenliğinde buluştu. İskenderun Engelliyim Engel Tanımam Derneği ve Türkiye Down Sendromlular Derneği'nin ortaklaşa düzenledikleri bahar şenliği, Belen'de büyük coşkuyla gerçekleşti. Soğukoluk Yaylası'nda düzenlenen piknik programında, dernek üyeleri ve aileleri keyifli anlar yaşadı. Belen'de gerçekleştirilen bahar pikniğine katılan Engelliyim Engel Tanımam Derneği ve Türkiye Down Sendromlular Derneği üyeleri, müzik eşliğinde gönüllerince eğlendi. Hocalarının gözetiminde yapılan etkinliklerde engelliler, unutulmaz bir gün geçirdi. Etkinlikle ilgili açıklamada bulunan Engelliyim Engel Tanımam Derneği Başkanı Kamil Göçmen şunları söyledi.
Türkiye Down Sendromlar Derneği desteği ve Türkiye Kızılay Derneği'nin şubesinin desteğiyle bu piknik organizasyonunu Belen Soğukoluk Yaylası'nda Antonia Piknik Alanı'nda gerçekleştirdik. Ee, bu konuda emeği geçen tüm ailelere, engelli bireylere, onların değerli aile bireylerine katmış olduğu değerlerden dolayı teşekkür ediyorum.